Selamlar, hoş geldiniz Başak Burcu. İnşallah iyisin. Bakalım fallar ne söylüyor size? Fincandaki falınıza bakalım. Bu arada Şubat falı, aylık fal yorumlarımıza da devam ediyoruz. Al işte sana bir kavuşum. Eller bir arada, gönüller bir arada. Gönüller bir arada olması yetmez, bedenen de yanımda olsun diyorsan, bedenen de yanında çıkan bir insan. O yolun aydınlık. T, V, A, H, yine A. Harfleri yoluna çıkan harfler. Seni tamamlayıcı harfler. Ne demek istiyorum? Senin bir kişiyle tamamlanman ya da yani senin yarım bir olayın kalmış, tamam mı? O yarım olayını halletmek için sanki hayat kolları sıvıyor ve Şubat ayında senin tamamlanman geliyor diyebiliriz. Yani hangi konuda eksik kalıp yarım hissettiysen, yani şurada da şu son noktayı şu şekilde alamadık, koyamadık, yapamadık. Ya bu bir bitiş değil yani, güzel bir mutlu son diyelim. Bu mutlu sonu getirecek bazı şeyler görünüyor. Evet, yan yattı, düz çıktı, sağa battı, sola gitti. Böyle bir meselem var yani, iniş çıkış. İniş çıkış bitiyor. Yükseliş hali geliyor. Sana şurada 6 rakamının gözükmesi Şubat'ın altılı günlerinde çıkış yapabileceğini söylüyor. Yani altılı günlerinde işte biriyle konuşacaksın, olumlu. Bir yerden haber alacaksın, olumlu gibi hissedebilirsin. Altılı günlerine dikkat et. Evet. Bir yanardağ öyle bir patlamış ki bir yılanın içinden çıkmış. Bak şimdi yılan ağzını açtığı yerde patlamış. Şimdi bu şifa geliyor. Birden hayatınıza püskürecek bir şifa var. Yılan, ejderha gibi de yılan gibi de. Şimdi biri size karşı çok büyük ilgi duyuyor, hayranlık duyuyor. Sizinle alakalı bir şey hissediyor. Bunu pat, bunu şah ortaya çıkarıyor. Konuşuyor artık bülbül gibi, bülbül kesilmiş, şakıyor. Ya da oluşumlar o kadar hızlanmış, o kadar etkileyici olmuş ki patlamış, patlamış adeta. Yer yerinden oynuyor adeta. Böyle güzel etkileşimler, haberleşmeler, inşallah güzel bir dönem sizi bekler diyeyim. Bak ne güzel ağzını açtığı yerde şu duruma bir bakın. Kalpler çıkmış. Saçılan, savrulan, senden çıkan enerjiler sana geri gelmiş.
Vallahi şey olarak ben şey yapmadım. Kürkçü meselesi değil olan yani. Tilki gitti de geri döndü de. Böyle tilkilere karnınız toktur zaten de. Bu da çok güzel şey ya. Yarıma eksik kaldık. Bak o da bana karşı şöyleydi. Ya da bak şu iş konusunda şöyle bir alternatif de vardı, kullanamadım. Kafaya çok takılan bir eğitim, iş vesaire. Bunlarla alakalı artık kesin keskin şeyler var diyelim. Bir yarasa çıkmış. Yarasa beyaz çıkmış ama bak şu arada bir yarasa var. İki kişinin arasında yarasa var. Bu ne demek oluyor? İki kişinin birbirine olan düşünceleri değişecek. Daha önce zıtlıklar yaşadığın bir kimse olabilir. Bak 5 rakamı var arada. Şubat'ın 5'inde, 15'inde, 25'inde o zıtlıklar bitebilir. Yarasada değişim, değişiklik ve yani daha çok bakış açısının, perspektifin değişmesi var. Yani önceden ben şu işe karşı ya da şu duruma karşı böyle hissediyordum da şu an ben böyle hissediyorum ya da o da işte bana artık karşı iyi niyetlerde. Yanlış anlaşılmalar bitiyor da diyebiliriz. Bak, ama alma verme ise bak o ona veriyor, o ona alıyor falan. Alma verme dengesi görünüyor, düzelmiş. Evet, böyle şu tarafa da bir bakalım. Uçak yolculuğu çıktı ama yani bu bir yolculuğa da işaret, bu birinin gelebileceğine de işaret olarak gözüküyor. Uçak var arada. Birazcık iki arada bir derede kalmışsan, yani kararsızlıklar yaşıyorsan o kararsızlıklarını halletmen lazım artık. Artık ne olacaksa hani inceldiği yerden kopsun misali mesela var. Bakayım daha bir anne bir çocuk çıktı. Evlat sevgisi yaşayacak olabilirsin. Bak annenin kafası kalp, çocuğuna duyduğu sevinç, özlem, mutluluk. Çocuk tabii benim çocuğum yok. Ne anlama geliyor? O zaman senin yeni başlayacağın bir şey seni heyecanlandırıp sevindirecek. Adeta her gün bir bayram günü gibi geçecek şeklinde düşünün. O şekilde bir enerji. Evet. İkili, ikili, ikili görüşmeler insanlar. Mevcut konumunuzu değiştirecek olabilirsiniz de bu ikili görüşmeler, ikili yüz yüze görüşmelerde kalacak. Neticeler güzel. Biraz da şey derler ya, Hatice'ye değil neticeye bakacaksın. Ya bu zamana kadar şu şöyle oldu, bu böyle oldu, şurada şunu kaybettim. O değil. Sonuç ne? Sonuç ne? Senin elinde kalan ne? Şubat'ın ilk başında bunu değerlendireceksiniz. Bu zamana kadar, bugüne kadar bunları bunları yaptım. Benim elimde kalan nedir?
Burada kendini bir güncelliyorsun. Burada kafayı değiştiriyorsun. Kalbi değiştiriyorsun. Bak kalp. Kalp halen ışıldama enerjisinde. Bak pırıl pırıl enerjiler var orada. Görüyor musun? Şöyle tuttukça. Normalde mat gelse şu tuttuğum ışık da aydınlatamaz orayı. Ve kalbinizin içinde bir kalp var. Görüyorsunuz. Aşk hayatınız renkleniyor. Artık geceleriniz mi diyeyim, aşk hayatınız mı renkleniyor? Şimdi kimi de evlidir, mutsuzdur. Demek ki mutlu bir evlilik haline bürünen bir ilişkiniz geliyor. Evet, sevmeyi becerebilen iki insan görünüyor açıkçası. Tabi bilene, tabi yapabilene, yaşayabilene aşk güzel şey, inanana, bilene, bulana çok güzel. Yani sen diyorsun evet ben inanıyorum ama karşıdaki insan sadece para aşkı var. Onu da kendi kaderine terk etmek lazım. Ne yaparım yani? Değiştirecek değilsin ya bu saatten sonra. Bunu da kafa çatılar bir yerde de o da işte kefenin cebinin olmadığını gördüğü zaman kafası birazcık değişir. Onun da değişmiş sayılmaz tabii ki. Neyse canım benim, herkesin de kendi aklı fikri yaşantısı. Başak Burcu çok şeyci değildir. Materyal dünyaya çok takılmaz bak, ben onu bilirim. Hep duygusal taraflarını besler, manevi taraflarını besler. Bu açıdan da çok bir kaybettiği bir şey yok. O da bilir, sen de bilirsin. İyi ki de böyle yapmışım. Yani bu enerji güzel. Çok para göz, çok para hırsı olan insanlar değil Başak Burcu. Kesinlikle ben biliyorum çevremdekilerden de çocuğumdan da değil. Öyle olsa derim ki hani materyal dünyana takılıyorsun, aman dikkat et. Yok bak daha kalp o kadar yara alıyor. O kadar şey yaşıyor. Daha orada ışıldıyor maşallah. Devam et, bildiğin yoldan şaşma. Ne istersen o gelir hayatta. Ben onu bunu bilmem. Ne istersen, nasıl istersen. Elbet vardır çözümü, çaresi. Bir takım şeyler gene dışına döktük de neyse artık ama. Buradan kamerayı tutayım, oradan bakayım derken yorumda, ağzımda lafta. Evet canım benim. Tabii ben sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Yani sırf fal bakıp gitmek gibi olmasın. Burada bir şey mi var, kağıt?
Kimi diyor ama komşu komşuma gelmiş gibi oldum ama komşu sohbeti gibi. Daha ne istiyorsun? Seni acaba karşına alıp da seni dinleyen var mı acaba? İnsanlar o kadar bencil oldu ki günümüzde canım benim. Kimse kimsenin selamını bile almıyor. Herkes kafası önde gidip geliyor. Daha ne istiyor bunlar ben anlamadım. Kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor. Yani haklı bir şey olsa tamam diyeceğim de bakma o zaman yani. Ben ne diyeyim yani şimdi? Bunlara da ayrı kafa bunlarda. Yapacak bir şey yok. Neyse bakıyorum bak. Seni kelepçeleyen şeyler varsa biraz böyle ama kelepçelerden kurtulmuş olarak çıktın. Özgürlüğün tadını çıkaracaksın, rahatlayacaksın. Kafa dengi arkadaşlarla bir aradasın. Mutlu, keyifli bir ortam çıktı. Bak sana dört yapraklı yoncanı da göstereyim. O bak şura. Şans senden yana Başak Burcu. Şansını sonuna kadar kullan. Bu senin son şansın demeyeceğim. Bu senin bir şey, senin ayağına gelen bir şans var. Kullan canım benim. Olmaz deme, olmaz, olmaz canım. Bunu da söyleyeyim. E harfleri çok gözüktü ama. E harflerinin alakalı bir kişi, bir yer varsa bağlantı kurulabilir. Evet, böyle. Sizde de durumlar böyle. Her şey o güzel gönlünüze, kalbinize göre gelsin. En iyisi, en güzeli sizi bulsun. Tabii ki sırada hepimiz için, sizin için, herkes için, kendimiz için de sağlık diliyoruz. Gerçekten gerisinin bir önemi yok. Çok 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 kucak dolusu sevgiler benden. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Yine görüşelim. Hoşça kalın.